Evet arkadaşlar, bugün dedemin bana ilk aldığı bisikleti kardeşime yapacağız ve kardeşimin istediği renge boyayacağız. Bugün ise şu şekilde arkadaşlar bisikletimizi sökeceğiz. Çünkü böyle tekerlekleri paslı, bir freni eksik. Burayı değiştireceğiz mavi olması için. Kardeşim mavi istedi çünkü. Bu maviyi, bunu ya koltuğu annem dikecek ya da mavi koltuk bulup onu alacağız. Zili çalışıyor ama belki zilini de değiştirebiliriz. Ay, çok kötü ses çıktı. Bakın koltuk.
Şimdi istediğimiz zaman
Bence onu da boyayla boyayabiliriz. <laughs> Sonuçta bunu boyayacağız. Pembe bisikletime elveda diyeceğim. Ve burada şey tam gözüküyor mu bilmiyorum ama bisiklet neon rengi arkadaşlar. Güzel gerçekten. Ben orada sticker var arkadaşlar. Ben gayet güzel. Bunu değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bir tek bu pasları zımparalayacağız. O şekilde. Dediğim gibi bir de gazı, freni eksik arkadaşlar. Onu yapacağız. Koltuğunu alacağız ve maviye boyayacağız. Şu şekilde arkadaşlar. Tekerleğin içi bu şekilde arkadaşlar.
Şöyle bak, ayırıyorum parçaları.
Böyle çok şeyleri var.
Tamam.
Böyle bunları sökeceğiz.
Sökebilirsin. Bunları da sökeceğiz. Bunu da çıkaracağız.
Temizleyeceğiz yani bir şekilde. Bunları artık.
E temiz zaten. Bayağı güzel. Bisikleti bayağı iyi korumuş o İnci. Tertemiz. Baksana zinciri.
Şimdi bu şekilde arkadaşlar.
Zincirde hiç boşluk yok.
Burası oturma yeri. Şey arkadaşlar sele.
Sele deniyor ona.
Ama şey tırnak
Yok. Bozulmaya gerek.
videolarında deneme yapılan tırnak gibi arkadaşlar. <laughs> Çok uzun arkadaşlar parçaları.
Çekilin nerede?
Bu gösterdiğim gibi bir tane şey kız var burada.
İnci. Ara verebilirsin.
Bunların hepsini sökeceğiz.
Tamam artık. Ara verebilirsin.
Evet arkadaşlar.
Gelişmelerden haberdar edeceğiz.
Gelişmelerden sizi haberdar edeceğiz. Görüşmek üzere.
Baba ben çamuru şey yapıp geliyorum.
Hadi yap bakalım.
Evet. Ay.
Etiketleri söküp sonra zımparalamaya geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yapabildik. Bisikletimizi içini açtık. Yani falçatayla yaptı babam. Sağ olsun. 2 saatte anca bu kadar yapabildik anca. Bir de arkasını yapabildik. Şu önünü.
Öyle yapabildik. O kadar arkadaşlar. Boya sökücü alacağız. Bunları sökeceğiz. İlk gün bu kadardı arkadaşlar. Sonra da maviye boyayacağız. Görüşmek üzere. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bisikletimizi tamir ediyorduk. İşte bisikletimizin bayağı yerini yaptık. Ve bisikletimiz için boya ve boya sökücü almak için yapı marketine gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Yapı marketinde şu şekilde şeyler alacağız. Dediğim gibi ilk önce pembe boya sökmek için boya sökücü ve boyamak için de kardeşimin istediği bir renk alacağız. Daha sonra eve geleceğiz ve bakalım devamı nasıl. Evet arkadaşlar, biz geldik ve şu an işte tahtımızda oturan Ömer Gölcü, boyamızı seçen kardeşimiz. Şimdi hemen buradan boya yerine gideceğiz arkadaşlar.
Tamam yavrum.
Ve birazcık döneceğiz ondan sonra arkadaşlar. Burada kamp sandalyeleri vesaireler var. Perdeler vesaireler de var arkadaşlar. Bu şekilde. Dog. Ve işte girdik. Biz sprey boya yerine gireceğiz arkadaşlar. Spreye.
Boya sökücü arıyorum ama. Bir bisiklet boyası sökeceğim. Küçük. Onlarda herhangi bir öneriniz var mı? Ha, bir tane mi var? Tamam. Çok sağ ol.
Evet arkadaşlar, şimdi boya yerine geldik. Şöyle anlatayım. Maalesef ki şu an boya sökücüsü çok büyükmüş. O yüzden alamadık. Bayağı büyük. Burada renkler var. Hemen kardeşim seçmeye başladı. Kardeşim bu rengi istiyor arkadaşlar. Bu şekilde. İçinde ne varsa o ses beni çok rahatlatıyor. Böyle açacağız böyle.
Burada sadece boya seçiyoruz şu anda. Bak bu gökyüzü mavisiymiş. Ha, önce bunu da indir aşağı. Yılan mavisi. Bu açık mavi. Yere koyar mısın bunları?
Böyle renklerim var. Şimdi bu boncuk mavisi ablacığım. Bu açık mavi.
Üstündeki renk var ya bu şekilde.
Bu gökyüzü mavisi. Bu böyle.
Bu bu şekilde.
Bu ultramarin mavi. Bu böyle.
Bu biraz böyle lacivert gibi koyu.
Hı hı.
Lacivert.
Bu da bu şekilde bir mavi.
Sonra bu da bu şekilde. Bence bu daha trafik mavi.
Onun adı ne?
Bence trafik mavi daha hoş.
Ömer seçsin. Bu elindekini mi seçtin yoksa?
Bunu mu?
Hayır, bunu.
Tamam, bunu seçti. Diğerlerini yerine koyalım.
Arkadaşlar boya sökücümüzün küçüğünü ve sprey kısmını buldum.
Babama dedi.
Ve boncuk yaparken sıkmak ve açmak için bu şekilde. Bir de şu şekilde çok beğendiğim renkli şeylerden aldım arkadaşlar. Bunu anahtarlığıma takacağım. Şimdi çıkış yolunu tutuyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi Akfix'in aldığımız boya sıkıcısını babam sıkacak ve 10-15 dakika bekledikten sonra bezle üstünü sileceğiz. Şimdi biz bunu yaptıktan sonra boya çıkacak inşallah. Ve boyamız ultramarin mavi almıştık. Ben bunu hiç sevmemiştim. Kardeşim çok sevdi. Hatta bayıldı. Bakın arkadaşlar, içinde bir ses var. Ben bu sese bayılıyorum. Böyle açıp bunu böyle her yeri boyasım var şu an. Bunun ucunu açayım mı? Öbürünün ucu patladı. Şimdi bunu buradan babam tornavidayla açacak ve biz de her yeri maviye boyayacağız. Bisikletimizi boya sıkıcısını babam sıkıyor, karıştıracak. Tabii bu kimyasal olduğu için arkadaşlar eldiven takmayı sakın unutmayın. Sonra ellerinize zarar verebilir. Nasıl hissediyorsunuz? Meraklı mısınız? Biz bunların birçok yerini arkadaşlar falçatayla yapmıştık. Köpük halinde çıkıyor bakın. Ömer arkada dur. Geçiyor. Bir de okul okul şey olmasın arkadaşlar. Aa, kar gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Burası da Uzak.
Şimdi böyle mavi ayakkabı istediğimde arkadaşlar
Uzak dur.
beyaz ayakkabı alıp onu maviye boyayacağım. <laughs> Artık böyle.